Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saat kaç abi? Saat 5'i 20 geçiyor. Dedim bir gireyim dedim, bakayım dedim, Royal Pass gelmiş. Bu gelen de bot. Sen nereye gittin? Dur bakalım. Yakalayabilirsek. Bot da olmayabilir o. Neyse bakacağız artık. Buraya girilmiş. Karşıda adam olması lazım. De görmüyorum ki.
Abi ne oluyor? Yani gel yargıda at.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Oğlum rank kasıyoruz diyorsun, military atlıyorsun. Nerede bunlar? Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni sezondan herkese merhaba. Oo güzel. Herkese merhaba. Scar buldum abi. Adamı sıkıyorum hemen.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bunlar büyük ihtimal evde. Önümde.
Sol taraftan araba gidiyor. Yani şuralara geçerken gördüm.
Attack the mark.
Eğer yanlış görmediysem. Var adam var. Bas Efe, Efe bas. Bas Efe bas. Bas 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 bas. Gir gir, soldalar ya da sağdalar. Neredeler? Çok iyi, çok iyi. Efe gidelim abicim. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, içeri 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 içeri. İçeri Efe, Efe. Yapma yapma. Bunlar basacak bizi. Canım az. Kit aldın mıydı?
Okay.
Tamam. Çatıya çıkıyoruz. Araba geldi çatı. Yukarı gel, yukarı gel.
Nereden sıktı bunlar bize? Bomba geliyor. Bombayı sen mi çektin?
Okay.
Neredeler? Bot. O bot. Bu adamlar gitti herhalde ya. Oy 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 oy. Sık sık aynen sık. Da nereden sıktın? Da nereden sıktın işte? Kim patlattın? Bu tek kişiydi o zaman Efe. Sen mi geldin? Geldim. Tam geldim, üstüne geliyorum. Başaramadım.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Çok acele etmeyelim. Birinci olmaya bakalım. Soldalar. Yukarı çık biraz. Of. Vuruşa bak be. Atma molotof. Molotof falan atma. Vurdum onu. Önümüzden geliyor. Az önceki adam vuruşum var ya, ev soydu.
Mükemmel, mükemmel.
Maşallah. Efe. Şimdi şurada bir tane adam var. Yukarı çıkalım biz.
Önümüzde bir yerde bu adam. Buggy durmuş. Aa pardon. Yani burada bir yerde adam var. Toroslu ama bagili değil. Geliyor. Efe önümde. Önümüze bir daha geldi. Gitti mi bu? Lan nereden sıkıyor?
Marked a location.
Tamam. Sen ona ha onu bitirmemiz lazım. Dikkat et. Öne bak. Efe öne, Efe öne, Efe öne. Efe ön, Efe. Yapma Efe, önümdesin abi. Efe önümde, önümde, önümde. Sis at bana. Bana sis at Efe. Bana sis at. Allah. İçe burada, burada.
Watch out.
Arabanın yanında, arabanın yanında, arabanın yattı, yattı, yattı. Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel. Tut burada. Efe öldük zannettim daha. Aferin sana. Bravo. Ama seni kayanın oradaki almazsam. Ya da almayacağım, vazgeçtim. İçeri gireceğim, içeri gireceğim. Şimdi hazırım. Bu kayanın arkada mı daha? Info ver bakayım bana. Kayanın orada. Aynı kayanın orada.
Attack the mark.
Sıktım, bir tane cam basıyor şu anda.
Marked a location.
Hayır hayır, az önceki işaret attığım yerde.
Watch out.
Bak sis attı.
Okay.
Çıkacak o oradan. Boşa çıkacaksın sen, çıkamazsın oradan ya. Bak çıkamazsın oradan. Efe önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Watch out.
Hayır. Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Büyük ihtimal öleceğiz Efe. Öleceğiz Efe, öleceğiz. Sis de yok. Sis de yok. Aa yanımda, yanımda, yanımda. Dur orada, dur orada, dur orada, dur orada. Soldakiler sıkmıyor. Soldakiler sıkmıyor. Sağdakini alacağım.
Önümde taş arkası, taş arkası. Ya neden beni bitiriyorsun arkadaş? Arkadaşlar bu da böyle bir oyun oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gökşad'ın da hesabı var. Ona da abone olabilirsiniz. O da çok güzel videolar çekiyor. Hadi bay bay.